Vay be, bugün tam 12. seanstı. Acaba gurur duyuyor mudur benimle? Çünkü ben kendimle duyuyorum. Gerçekten değiştim. Öyle ya da böyle kendimin farkına varmamı sağladı. Artık eskisi gibi yersiz espriler de yapmıyorum sanırım. Keşke tuttuğu notlara bir bakma şansım olsaydı. İlk seansta neler demiştim ve bugün neler söyledim acaba? İşin kötü tarafı sonsuza dek terapi alamam ki. Terapistim benim onay beklediğim ebeveynim olamaz. Aynı zamanda param da buna yetmez. Bir noktada kendi kendime yetmeyi öğrenmem gerekiyor. Zaten şimdiye kadar 12 seansta konuştuklarımızın özeti tamamen bu. Kendime yetmek, kendi kendime bir şeylerle baş edebilmek. Onlineterapi almak da farklı bir deneyim tabii. Acaba yüz yüze almış olsaydım daha verimli olur muydu? Bilmiyorum. Konfor alanından çıkmak mı daha iyi yoksa konfor alanında kendi destek alabiliyor olmak mı? Gerçekten bütün aptallıklarımı dinledi ama beni yargılamıyor. Acaba dayanamayıp yakın arkadaşlarına anlatıyor mudur? Ben olsam kesin anlatırdım. Heyecanla beklediği dizinin yeni bölümü gibi her hafta benim yaşadıklarımı dinliyor. Eğlenceli meslek aslında. Acaba ben de mi düşünsem? Ama neyse. Bir sonraki seansa kadar düşünmem gereken çok fazla şey var. En iyisi dinlenmek.